Işığı isterim. Işığa, bitkiler ışığa, insanlar müzeye yönelir. Bugün ayın 19'u. Her ayın 19'unda burada toplanıyoruz. Türkiye'nin merkezi, başkenti Ankara.
Burada dediğiniz yeri tanımlayın. Kızılay Metro.
Ankara, Ankara'nın göbeği Kızılay, Kızılay'ın metrosunda, Metro Kitabevi'nde eğitime, kültüre, sanata bekliyoruz Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde. Her ayın 19'unda Cuma'dan sonra, Cuma saati onu da koyalım. Şu anda Cuma saati.
Ama her ay 19'u Cuma'ya denk gelmeyebilir.
Gelmeyebilir. Bu ay Cuma'ya denk geldi. Ve daha sonrasında bu Çankırı Çerkeş Kültür Treni var. Bu trende her ayın 19'una bilet alıyoruz. Tren açıldı. Buradan gidip trene biniyoruz. Ben 19 numarada sizi bekliyorum. Her ayın 19'unda 19 numarada size konser veriyorum. Teşekkür ederim.
Evet, bu konsepti isim olarak ışığımı isterim ya da ışık isterim diye tanımladık. Çünkü trenin güzergahında Hasanoğlan Eskiköy Enstitüsü merkezi diyebileceğimiz bir yer.
Kalecik, Çankırı,
Kalecik, Çankırı, Işık Dağı üzerinden Çerkeş ve Safranbolu'ya kadar gidebiliyor.
Işık Dağı Çerkeş Gidebiliyor.
Bunu aslında çok faydalı bir projeye dönüştürmek arzusundayız.
Bu şey nasıl olacak? Bu trende neler yaşayacağız o